Güç görünenden çok daha sessizdir. Bu, o sessiz gücün yasalarıdır. Hoş geldin. Bugün gücün en zarif ama en etkili yasalarından birine giriyoruz. Yasa sekiz. İnsanların sizi aramasını sağlayın. Robert Greene bu yasayla çok basit ama çok derin bir şey söyler. Peşinden koşan zayıf görünür. Kendine çekeni herkes takip eder. Güç bir tür çekim alanıdır. Bir mıknatıs gibi. Sessiz ama belirleyici. Görünmez ama yönlendirici. Ve güçlü kişinin belirgin özelliği şudur. O kimsenin peşinden koşmaz. Herkes onun peşinden koşar. İnsan doğası sahip olamadığının peşine düşer. Ulaşılması zor olanı değerli görür. Erişmek için çaba istendiğinde ona farklı bir önem yükler. Bu yüzden Yasa sekiz bize şunu öğretir. Değerini sen belirle. Ötekilerin seni aramasını sağla. Sürekli kendini hatırlatan, her kapıyı zorlayan, herkese kendini anlatan kişi değer kaybeder. Ama kendi alanını kurup, merkezde durup, çağırmadan bekleyen kişi dikkat çeker. Bu pasiflik değil, çekim gücüdür. Greene'in işaret ettiği psikoloji şudur. Önce sen kendine yatırım yaparsın, sonra dünya seni aramaya başlar. Bu nedenle güçlü insan kendini kanıtlamaya çalışmaz. Kendini anlatmak için yarışmaz. Değerini başkasının onayına bağlamaz. Varlığını geri çeker, ağırlığını korur. İnsanların ilgisini doğal bir akışla kendine döndürür. Bir insanın dikkatini çekmenin en etkili yolu ona sürekli görünmek değil, bir süreliğine görünmez olmaktır. Modern dünyada bu yasa nasıl uygulanır? bir. Mesaj bombardımanına son ver. Ulaşmayı değil, merak uyandırmayı hedefle. iki. Yokluk, varlığın değerini arttırır. Arada bir geri çekilmek itibarını büyütür. üç. Herkesle eşit mesafe, aşırı yakınlık değeri düşürür. dört. Değer üret, sonra bekle. Değer ürettiğinde seni bulurlar. Zorlama. beş. Sakin kal. Güçlü insan panik yapmaz. Sakinliğiyle talep oluşturur. Bu yasa bir manipülasyon değildir. Bu, insan doğasının derin bir gerçeğinin kabulüdür. Aranan değerli olur. Peşinden koştuğun kişi güçlü görünür. Peşinden koşulan kişi ise değerli. Greene'in fısıldaması şudur. Talep gören ol, talep eden değil. Hoşça kal ve unutma, güç aranan olmaktır.